Şöyle bir düşünün, aklınızda müthiş bir fikir var. Ama nereden başlayacaksınız? İşte bu büyük bir soru. Bugün tam da bu sorunun cevabına bakacağız. O fikirden gerçeğe giden köprüyü nasıl inşa ederiz? Yani planlama ve karar vermenin özü nedir? Bunu konuşacağız. Peki bugünkü yolculuğumuzda neler var? Önce işin temeliyle, yani planlamanın kendisiyle başlayacağız. Sonra bize yol gösterecek o kutup yıldızını, yani misyon ve vizyonu ele alacağız. Ardından SWOT analizi gibi gerçekten güçlü araçlarla yolumuzu nasıl çizeceğimizi göreceğiz. Ve en sonda işin belki de en ilginç kısmına, yani insan faktörüne, karar verme psikolojimize dalacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Bilirsiniz, her büyük hikaye o tek bir kıvılcımla başlar. Harika bir fikir. Ama asıl mesele şu, o kıvılcımı nasıl ateşe çevirirsiniz? Fikri gerçeğe dönüştürmenin yolu nedir? Hadi somutlaştıralım. Diyelim ki aklınızda harika bir fikir var. İnternetten el yapımı böyle özel seramik kupalar satacaksınız. Fikir süper değil mi? Ama sonra o soru gelir. Peki ilk adım ne? Nereden başlayacağım? İşte çoğu insanın heyecandan atladığı o sihirli kelime tam da burada devreye giriyor. Planlama. Planlama dediğimiz şey, en basit haliyle bugün durduğunuz yerle yarın olmak istediğiniz yer arasına o sağlam köprüyü kurmaktır. Ve şunu sakın unutmayın, organizasyon, liderlik, kontrol, yani yönetimin diğer bütün o önemli parçaları var ya, hepsi o köprünün sağlamlığına bağlı. Köprü yıkılırsa her şey yıkılır. Hemen bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Planlama yapmak, elinizde bir kristal küre olduğu anlamına gelmiyor. Geleceği görmekle falan ilgisi yok. Asıl yaptığı şey şu. Geleceğin o kaçınılmaz fırtınaları, belirsizlikleri geldiğinde sizi ayakta tutacak sağlam bir zemin hazırlamak. Riski yönetmek işte budur. Tamam, köprümüzü inşa edeceğiz, harika ama bir dakika, bu köprü nereye gidiyor? Karşı kıyıda ne var? İşte bu hayati sorunun cevabını planlamanın en tepesindeki iki kavram veriyor: Misyon ve vizyon. Bu ikisi o kadar çok karıştırılır ki ama aslında aralarında dağlar kadar fark var. Bakın, misyon sizin bugünkü varoluş amacınızdır. Biz kimiz ve ne yapıyoruz sorusuna cevap verir. O seramik kupa örneğinden gidersek, insanların günlük rutinlerine keyif katan güzel kupalar yaratıyoruz. Bu misyon. Vizyon ise sizin hayalinizdir. Ufukta gördüğünüz o büyük resim. Türkiye'nin en sevilen el yapımı seramik markası olmak gibi. Yani biri bugünün amacı, diğeri geleceğin hayali. Harika. Artık bir pusulamız, yani misyonumuz ve bir de hedefimiz, yani vizyonumuz var. Şimdi sıra geldi o köprünün mimari projesini, yani planın kendisini çizmeye. Ve bu iş öyle rastgele yapılmaz. Bunun sistemli adımları var. Gelin şimdi onlara bakalım.
Planlama sürecini aslında bir domino dizisi gibi düşünebilirsiniz. İlk taşı, yani misyon ve vizyonu doğru ittiğinizde diğerleri de sırayla devrilir. O ilk adımdan sonra somut hedeflerinizi belirlersiniz. Sonra, peki biz şu an neredeyiz diye sorup mevcut durumu analiz edersiniz. Önünüzdeki farklı yolları, yani alternatifleri masaya yatırır ve en sonunda evet bizim için en iyi yol bu diyerek seçiminizi yaparsınız. Gördüğünüz gibi her adım bir sonrakine hazırlıyor. İşte bu adımlar arasında öyle bir tanesi var ki bence sürecin kalbi. O an kendinize ve etrafınızdaki dünyaya karşı tamamen dürüst olduğunuz andır, SWOT analizi. SWOT, size adeta 360 derecelik bir görüş açısı kazandırır. Şöyle işliyor, güçlü ve zayıf yönleriniz sizin içinizdeki, yani kontrol edebileceğiniz şeylerdir. Fırsatlar ve tehditler ise dış dünyada olur, sizin uyum sağlamanız gerekir. O kupa işine geri dönelim. Eşsiz tasarımlarınız mı var? Bu sizin güçlü yönünüz. Ama üretim kapasiteniz sınırlı mı? Bu da zayıf yönünüz. Peki ya dışarısı? İnsanların el yapımı ürünlere ilgisi artıyor, bu bir fırsat. Ama sizden daha ucuza satan rakipler var, bu da bir tehdit. İşte bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir analiz. Tamam, büyük resmi gördük, dağın zirvesi belli. Ama o zirveye nasıl çıkacağız, hangi patikayı kullanacağız, hangi malzemeleri yanımıza alacağız? İşte şimdi o tırmanışı mümkün kılacak farklı plan türlerinden oluşan araç çantamızı açmanın zamanı geldi. Bu planları bir piramit gibi hayal edin. Piramidin en tepesinde en geniş açıyla bakan, genellikle 5 yıl ve üzerini kapsayan stratejik planlar bulunur. Bunlar büyük, cesur hedeflerdir. Hani o Türkiye'nin bir numaralı el yapımı kupa satıcısı olacağız dediğimiz yer var ya, işte tam burası. Peki o büyük hedef orada tek başına duramaz değil mi? İşte piramidin bir alt katmanında o stratejiyi daha somut projelere bölen taktik planlar devreye giriyor. Mesela hedefimize ulaşmak için bu yılki tatil sezonunda büyük bir dijital pazarlama kampanyası yapacağız gibi. Bu artık daha elle tutulur bir plan. Ve piramidin en altında, en temelinde, işin yapıldığı yerde operasyonel planlar vardır. Bunlar günlük, haftalık planlardır. Bu hafta seramik fırını şu şu saatlerde çalışacak gibi. Gördünüz mü? O en tepedeki büyük hayal, işte bu en alttaki somut adımlarla tuğla tuğla gerçeğe dönüşür. Planlara bir de başka bir açıdan bakabiliriz, ne kadar sık kullanıldıkları. Bazı planlar tek kullanımlıktır. Bir proje gibidirler. Mesela yeni bir atölye açmak, açarsanız ve biter. Bir de sürekli planlar vardır. Bunlar tekrar eden durumlar içindir ve zamanla şirketinizin adeta alışkanlıkları, DNA'sı haline gelir. İşte bu sürekli planlar içinde bilmemiz gereken çok kritik bir fark var. Politika ve kural arasındaki fark. Bakın, politika bir rehberdir. Size yön gösterir ama biraz da esneklik bırakır. Bizim politikamız müşteri memnuniyetini sağlamaktır dediğinizde çalışana bunu en iyi nasıl yaparsan yap demiş olursunuz. Ama kural bir emirdir. Esneklik sıfır. Gönderilmeden önce her kupa kalite kontrolünden geçecek. Bitti. Tartışmaya kapalı.
Şimdiye kadar her şeyi konuştuk. Planlar yaptık, stratejiler belirledik. Ama bütün bunlar kağıt üzerinde. Peki bu kağıt üzerindeki harika planları harekete geçiren o motor gücü nedir? İşte o motorun adı karar verme. Aslında şöyle bir geri dönüp bakarsanız, planlama dediğimiz sürecin kendisi baştan sona bir kararlar zinciri, değil mi? Hangi hedefi seçeceğiz? Hangi yolu izleyeceğiz? Karar vermek işte bu kadar temel bir şey. Önünüzdeki seçenekler arasından bir tanesini bilinçli olarak seçmek. Ve verdiğimiz kararlar da aslında ikiye ayrılıyor. Birincisi programlanmış kararlar. Bunlar artık otomatiğe bağlanmış rutin işler. Kas hafızası gibi. Stok azaldı mı? Tamam, kil sipariş et. Düşünmeye bile gerek yok. İkincisi ise programlanmamış kararlar. İşte bunlar haritanızın olmadığı, daha önce hiç gitmediğiniz yerler. Büyük bir mağaza zinciriyle ortaklık yapmalı mıyız? İşte bu yaratıcılık ve derin düşünce gerektiren benzersiz bir karar. Ve şimdi tüm bu mantıklı, yapılandırılmış süreçlerden sonra işin en can alıcı, en insani kısmına geliyoruz. Gerçekte o mükemmel olmayan beynimizle biz insanlar nasıl karar veriyoruz? Bu konuya dair çok kışkırtıcı bir fikir var. Şimdi klasik ekonomi teorisi der ki insan rasyoneldir. Yani bir karar verirken tüm seçenekleri bilir, her birinin sonucunu hesaplar ve kendisi için en mükemmel, en ideal olanını seçer. Sanki bir süper bilgisayar gibi. Ama sonra Nobel ödüllü Herbert Simon çıkıp dedi ki, durun bir dakika, bu bir efsane. Gerçek hayatta bizim bilgimiz de, zamanımız da, beyin gücümüz de sınırlı. Bu yüzden biz en mükemmeli aramayız. Biz yeterince iyi olan ilk seçeneği bulduğumuzda dururuz. Herbert Simon'ın o meşhur sözüyle özetlersek, insanlar en iyiyi bulmaya çalışmaz, tatmin edici olanı bulmaya çalışır. Yani bizler sürekli optimize eden makineler değiliz. Bizler yeterince iyi olanla yolunu devam eden canlılarız. Ve işte bu düşünceyle en başa o köprü metaforuna geri dönelim. Bir dahaki sefere bir plan yaparken veya önemli bir karar verirken kendinize şunu sorun. Ben karşıya geçmek için mükemmel, kusursuz yolumu arıyorum, yoksa beni karşıya güvenle geçirecek kadar iyi olan ilk yolumu?